Merhaba arkadaşlar, Kübra ile Minik Oyunlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sürpriz jimnastik hareketleri iki göstereceğim. O zaman kutuyu alalım. Kutumuz burada. Burada bir sürü jimnastik hareketleri var. Onu anlatayım. Buradan e, burada bir sürü jimnastik hareketler var. Bunlardan bir tanesini çekip onu yapmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Çekiyorum bir tane. İnşallah kolaydır. Seçtim bir tane. on beş saniye mumda dur. Yapıyorum o zaman. Mum. Oturuyoruz yere. Şöyle. on beş saniye. Duruyoruz. Böyle destek alabilirsiniz elinizden. Böyle de durabilen varsa durabilir.
Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Evet. Durdum. Şimdi diğer hareketimize geçelim. on beş saniye kartalda dur. Bakalım durabileceğim. Bu aslında bir denge hareketidir. Amutta falan durmak için böyle olabilir.
On, on bir, <laughs> on iki, on üç, on dört, on beş. Bitti.
Evet. İlk başlayanlar ilk başta zorlanabilir. Ben aslında bunu bir kere yaptım ama zorlandım, bilmiyorum. Duvarda amut yirmi saniye dur. Yani yirmi saniye amutta dur duvarda. Duvarın karşısına geçelim. Bu duvar. yirmi saniye duvarda duruyorum. Kamera biraz. Bir.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ah.
Ay. Şu an yüzüm kıpkırmızı olduğunu anlayabiliyorum.
<laughs>
Diğer hareketimize geçelim. Bu arada bu dördüncü hareket. Üç tane şınav çek. Şınav çekmeyi beceremiyorum.
Yaparsın.
Ellerimizi koyduk. Şınav pozisyonu aldık.
Bir, iki, hadi. Üç. Tamam.
Bu arada bu iki e, sürpriz jimnastik hareketi biraz zor ve daha ustalaştığım için daha kolay. Seçtim. on saniye köprüde kal. Kalıyorum. Uzanıyoruz. Dizleri kendimize çektik ayaklarımızı.
Sekiz, dokuz ve on.
Evet. Kalkıyoruz. Amut. Amutta dur yani. Şunlar yapıyorum o zaman. Kenara düştüm. Bir daha yapayım.
Tamamdır.
Evet. Yaptım. Diğer hareketimize geçelim. Geri takla. Şöyle durduk. Ve hızlı bir şekilde yere oturduk. Ve kalktık. Devam edelim.
Son üç hareket mi? Evet.
Evet. İki tane kal... Ha, pardon. Bir tane daha varmış. Amutta köprü. Arkadaşlar dediğim gibi amutta, amutta köprü normal yerde yapamadığım için ayaklarımı koltuğa doğru yapacağım.
İzleyenler bilir zaten.
Bu arada kalkmasını da beceremiyorum. Bir tane daha. Son iki tane kaldı. Bunu saymazsak. Çember. Çember. <laughs> En sevdiğim hareketlerden biridir. Atıyorum. Bir daha atayım. Evet. Son iki tane kalmıştı. Diğerlerini de seçtim. Öne takla. Öne takla. Ha. Evet. Ayaktayız. Kollar böyle. Ay dur. Biraz şey olamadım. Gaza gelemedim. Evet. Bir daha yapayım. Yapıyorum o zaman. Evet, sonra kalkıyoruz. Bir tane hareketimiz kaldı. Onu da yapıyoruz. Kutumuz bitti. on kere zıpla. Bunda boyumuz da uzayabilir. O zaman başlayalım. iki, üç.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi kutumuz boşaldı. Boş. Evet arkadaşlar, jimnastik hareketlerimiz bitti. Hepsini yaptık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. İnşallah sağlığınız yerindedir. Hoşçakalın.